Evet.
Tişörtümü çekebilir miyim ya?
İrem Derici.
Allah Allah. Evet. Buyurun Barış Bey.
Barış Bey.
Evet Cem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Güzel bir gala, neler söyleyeceksiniz Tolgahan Bey'in?
Barış'ın arkasına geçseydin ya.
Ya yani Tolgahan abi deyince benim için böyle bazı, bazı isimler vardır, dostlar vardır her şeyden önce, abiler vardır. Böyle Tolgahan Sayışman deyince benim için akan çeşmeler durur. Yani çünkü beni bugün mesela dizilerde falan görüyorsanız arka yüzünde bil, yani bunu herkes bilmez ama Tolgahan abinin desteği ve e, hep motivasyonu vardır. Bu sektöre ilk girdiğimde onunla tanıştım. E, oyunculuk fikrini bir şekilde hep aklıma o, o benim soktu diyebilirim. Hatta ben, e, beni aldı, Altan hocalarla tanıştırdı, okul, beraber okuduk işte, okula gittik. Çok destek oldu ilk başlarda. O yüzden canımdır o benim.
Kimin tarafı?
Hayırlı uğurlu olsun filmi de. O yüzden e, geldim. Zaten hep güzel işler yaptı.
Biz Tolgahan Bey'i göremedik. Heyecan nasıl? Hani
Ben gördüm. E, çok heyecanlı tabii ki. E, tabii yıllardır da e, işini başarıyla ve severek yaptığı için şimdi de haklı gururunu da yaşıyor, heyecanını da yaşıyor dostlarıyla paylaşarak.
Tolgahan Bey'le bir hani e, dizi ya da filmde oynama şansınız oldu mu? Böyle bir teklif oldu mu?
O çok da garip yani, çok, evet yani bu kadar yakın olmamıza rağmen kısmet olmadı ama olur herhalde artık.
Şimdi yapımcılığa da başladı. Hayırlısı
Zaten şey, o da benim e, biliyorsun yapımcılığa başladı. Cemiyet Gazinosu projemi bana sorup duruyor. Ne yapacaksın dizi falan, hani bunu yapsak diye. Birlikte belki yaparız bir şeyler. Yani ben çok isterim yani.
İnşallah. Sen nasılsın? Neler yapıyorsun abi?
Ben iyiyim, ben iyiyim. Valla e, bayramla beraber konserlere hazırlanıyoruz.
Babayı biraz indir.
E, yani Ankara, İzmir, Aydın böyle bir gezmeye başlıyoruz. E, takvim.
Yine bir turne tarzı bir şey mi?
Tabii tabii. Şimdi hem biliyorsun Cemiyet Gazinosu konseptinde konserlerde olacak.
Elini öbür taraftan tut ki ses alsın. O alttan ses alıyor ya.
Normal Cem Belevi'de konser, konserler olacak. Onlara hazırlanıyorum. Ee, yurt dışımızda olacak, Almanya konserleri olacak. Allah böyle bir...
Tatil planları var mı peki? Yapıldı mı? Hani yoğun tempoya girmeden önce bir plan yapıldı mı?
Yani yaptık zaten. Yani ben en son dizide oynuyordum. Aşk Mantık İntikam. O bittikten sonra Hollanda'ya gidip geldik, böyle bir tatil.
Evet.
Ondan sonra
Bayağı da e, nasıl derler, heyecanlı mı geçti? Biraz yoğun mu geçti?
yoğun, full aksiyon.
<laughs> Aksiyon.
<laughs> Şey gibi, neydi? Ayda Saluk gibi bir tatildi. Aynen, güzeldi.
Neler yaşandı o tatilde?
Ya yaşandı.
Biraz bahsedelim. Hani İrem, İrem Hanım'ın da paylaşımlarını falan gördük.
Evet.
Hatta valizi kayboldu. İrem, İrem Hanım'ın da bir paylaşımı oldu.
Öyle bir şeyler oldu yani, indik.
Hani üstünde benim resmim var, benim valizimi nasıl alıyorsun gibisinden.
Evet, yani bir indik, valizi, valizini almış birisi gitmişti. Ondan sonra e, öyle oldu.
Olanlar oldu.
Olanlar oldu yani.
<laughs>
Neyse.
Orada da bir e, tartışma söz konusu oldu galiba sizle İrem Hanım'ın.
Ya her herkesin yaşadığı şeylerden biri yaşandı, geçti. Şimdi tatlı bir şekilde o da çok yoğun. O da kendi işleriyle bayağı bir yoğun. Ben de öyle. Devam ediyoruz. Ortak noktalarda buluştukça, özel alanları fazla şey yapmadıkça, işgal etmedikçe güzel gidiyor yani.
İrem Hanım'ın şey, İrem Hanım'ın tabiriyle söyleyeyim. Hayvan gibi seviyorum Cem'i. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. İrem'den duyunca güzel de sen söyleyince böyle bir ya öyle bir yüzüme baka baka gerçekten aynı etki bende <laughs> olmadı yani.
Hayır onu tahmin ediyorum.
Bana İrem söylesin onu Barış'ta. <laughs> Sağ olasın. Sağ olasın.
Nasıl gidiyor birliktelik?
Efendim?
Gerçekten size çok aşık hani. Onsuz nefes alamıyorum gibi bir şey diyor hani sizin için.
Aşk güzel şey ya. Yani güzel, aşk güzel şey ya. Paylaşım güzel şey. Hayat paylaşınca güzel. Ne diyeyim, ne diyeyim yani.
Ne bileyim abi.
<laughs> Paylaşım güzel.
Bir evlilik falan olur mu İrem Hanım'la?
Hayırlısı. Hayırlısı.
İstiyor mu hani öyle bir düşüncesi var mı?
Yani hayırlısı. Yok şu an öyle bir gündem yok. Öyle bir gündem yok. Hoş geldin. Sen her yerden gel zaten. <laughs> Hoş geldin. Vallahi.
O zaman hayırlısı olsun dedim abi, ne diyeyim?
Şimdilik böyle. Sağ olun.
Eyvallah sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Cansınız.
Hayvan gibi sevindim bize.
Hayvan gibisin.